Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz diyorum. Bir portal videosuyla ilk defa karşınızdayım. Hadi başlayalım. Diyecek fazla bir şey yok. Yani daha önce oynayıp bitirdim, o yüzden. Yeni oyundan başlayacağım yani. Başlıyoruz. Şimdi Options. Müzik sesini biraz açabiliriz. Game sesi biraz kıs. Tamamdır. Başlıyoruz. Portalı bilmeyenler için biraz açıklama yapalım. Aperture, Aperture Science adlı bir şirket. İşte biz test için alıyor mu, kaçırıyor mu, ne yapıyor emin değiliz.
Hello, and again, welcome to the Aperture Science Computer Aided Enrichment Center.
Öyle işte. Testlere maruz kalıyoruz biz de.
We hope your brief detention in the relaxation vault has been a pleasant one. Your specimen has been processed, and we are now ready to begin the test proper. Before we start, however, keep in mind that although fun and learning are the primary goals of all Enrichment Center activities, serious injuries may occur.
Bunu tuvalete atamıyor muyuz?
For your own safety and the safety of others, please refrain from Por favor, por donde Stand back. The portal will open in three, two, one.
Attım. Evet, portal, ilk portalımız. Çıktık. Kameralarla bizi izliyorlar. glados adlı bir robot. Şirketin. Eyle arkadaşlar kübü alıyoruz. Böyle bir yere koydukça kapı açılıyor.
Excellent. Please proceed into the chamber lock after completing each test.
Biraz rehber tadında da olabilir belki.
First, however, note the incandescent particle field across the exit. This Aperture Science Material Emancipation Grill will vaporize any unauthorized equipment that passes through it. For instance, the Aperture Science Weighted Storage Cube.
İlk videolar biraz sıkıcı olabilir çünkü kolay testler. Bana göre kolay.
Please place the weighted storage cube on the fifteen hundred megawatt Aperture Science Heavy Duty Super Colliding Super Button.
Kendi kendine açılıyor sırayla portallar. Şuraya açıldığı zaman oraya gideceğim. Evet.
Perfect. Please move quickly to the chamber lock, as the effects of prolonged exposure to the button are not part of this test.
Bu kadardı arkadaşlar. Kolay. Devam ediyoruz. Birinci bölümü geçtik. on dokuz tane test var. Hepsini sırasıyla geçirip bu seriyi bitirmeyi düşünüyorum. Portal iki. Portal ikiyi de düşünüyorum ama şu an Portal ikiyi bilgisayarıma yüklemediğim için
You're doing very well.
tam olarak da emin değilim. Evet, portal silahımız.
Please be advised that a noticeable taste of blood is not part of any test protocol, but is an unintended side effect of the Aperture Science Material Emancipation Grill, which may, in semi-rare cases, emancipate dental fillings, crowns, tooth enamel, and teeth. Very good.
Aldık portal silahımızı.
You are now in possession of the Aperture Science handheld portal device. With it, you can create your own portals.
Böyle bölümlere portal açabiliyoruz arkadaşlar.
These intradimensional gates have proven to be completely safe.
Bu bölümden geçtiğimiz zaman portal silahı ve biz hariç her şey yok oluyor.
The device, however, has not. Do not touch the operational end of the device. Do not look directly at the operational end of the device.
Portallar da dahil buna.
Do not submerge the device in liquid, even partially. Most importantly, under no circumstances should you. Please proceed to the chamber lock.
üç.
Mind the gap. Well done.
Evet.
Remember, the Aperture Science Bring Your Own to Work Day is the perfect time to have her tested.
Kolay olduğu için pek bir şey anlatmıyorum zaten, basit. Sanki çok ses var gibi. Umarım benim sesim kısık gelmiyordur arkadaşlar. Devam ediyoruz. Kameram, kameramızı da düşürelim. Düşmüyor.
Welcome to Test Chamber four. You're doing quite well.
Burada uyarılar var. Gördüğünüz gibi bu kamerayı buraya kırdığımız zaman bu bunun ağırlığını yapıp kapıyı açamıyor maalesef. Hmm, basit. Buyurun.
Once again, excellent work. As part of a required test protocol, we will not monitor in the next test chamber.
Yanlış yerden gidiyorum ya. Aa!
You will be entirely on your own. Good luck.
Aşağı düşmeyi nasıl becerdim ya? Evet. Devam ediyoruz.
Buradaki save'ler kısa oluyor. Hatta neredeyse hiç belli olmuyor. Ama Portal ikideki save'ler çok can sıkıcı. Kafamıza küp düşebilirmiş. Denedim, düşüyor arkadaşlar. Acaba ne yapabiliriz? Orada bir küpümüz var.